Teşekkür ederim.
Tabii buyurun.
Evet, Altın Kelebek ödül törenindeydik.
Evet.
Nasıl geçti efendim sizden?
İyi geçti. Gayet güzel. Kulüp biliyorsunuz ödül aldı.
Ödül aldı.
En iyi internet dizisi ödülü aldı. Teşekkür ediyoruz buradan.
Neler hissediyorsunuz peki? Soralım. Büyük bir proje.
Evet, mutluyuz, sevinçliyiz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Tiyatroda da efendim rekorları kırıyorsunuz.
Ha evet, Gelin Tanış Olalım 8. yılında 500. oyununa yaklaşıyor. Herhalde 500. oyunu da hayra vesile olacak bir şekilde diyelim sergileyeceğiz. Öyle aklımızda bir özel bir oyun var. Özel bir gün var yapmayı planladığımız. Bunu da süreç içinde duyururuz diye tahmin ediyorum.
Efendim son dönemde oyuncular tiyatroya daha çok merak sardı. Çünkü eskiden bu kadar popüler değildi de son dönemde özellikle yani bu son birkaç senede bayağı herkes tiyatro ağırlıklı, hatta müzikaller yapıyorlar. Daha çok
Yapsınlar, şahane. Nefis.
devam etsinler diyor.
Etsinler tabii. Hepsine de başarılar diliyorum. Allah kuvvet versin hepsine.
Amin.
Öpüyorum arkadaşlar.